Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni bir fotoğraf geldi. Fotoğrafı gören herkes çok mutlu oldu. Herkes yepyeni bölümden yepyeni kareler istiyor. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Yalı Çapkını setinden gelen en son haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Yalı Çapkını'nı sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişi